Merhaba, isminizi ve firma isminizi alabilir miyim lütfen?
Adnan Gül, Arlanxeo.
Adnan Bey, e, Kauçuk Derneği'nin düzenlemiş olduğu fuar e, nasıl nasıl buldunuz? Etkileşim alabiliyor musunuz?
Valla bu fuara girip girmemek konusu uzun zaman firma içinde tartışıldı. Ee, ne olur ne biter, insanlar gelir mi gelmez mi, cidden çok tereddütlerimiz oldu. Ee, ama gördüğüm kadarıyla pandemi sürecinde dostlarımız, müşterilerimiz, sektördeki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız iletişimi, etkileşimi özlemişler. Ciddi yoğun bir hareket gördük. Yani birinci gün hariç ikinci, üçüncü gün dün bugün çok hareketli geçti. Antakya'dan, Adana'dan, Konya'dan, Bursa'dan, Sinop'tan birçok insan geldi. Bence katılmayanların pişman olma ihtimali katılanlara göre daha yüksek.
Kesinlikle. Aslında pandemi sürecinde de böyle e, daha çok gerçek alıcılar geldi diyebilir miyiz yani?
Samimi konuşmak gerekirse biz mal satmak için burada değiliz. Biz Arlanxeo olarak dünyanın en büyük sentetik kauçuk üreticisiyiz.
Evet.
dokuz ülkede yirmi fabrikamız var. Yılda iki milyon ton sentetik kauçuk üretiyoruz. Biz buraya mal satmaktan ziyade Türk kauçuk sektörüne karşı olan manevi borcumuzu yerine getirmek için katılıyoruz. Biz olmalıyız ki bu fuar daha canlı, daha hareketli olsun. otuz senedir fuarlara biz sadece bunun için katılıyoruz. Bir görev ifa ediyoruz.
Evet. Ee, peki e, biraz daha detaylı e, ne e, ne ürettiğinizi anlatabilir misiniz?
Ee, şimdi siz sektörün <laughs> yabancısınız tabii, onun için bu soruyu soruyorsunuz. Ee, kauçuk sektöründe olan herkes Arlanxeo'nun adını alfabenin ilk harfi gibi bilir. Ee, bu Bayer'le başlayan, Lanxess'le devam eden bir süreçtir. Ben de otuz ikinci senemdeyim. Sonuç olarak Arlanxeo doğal kauçuk dışında sektörde kullanılan bütün sentetik kauçukları üretir. Yani butil kauçuk, E P D M kauçuk, kloropren kauçuk, S B R kauçuk, nitril kauçuk, e, etilen vinil asetat kopolimer, her türlü sentetik kauçuğun birkaç özel tipi dışında tamamen portföyünde bulunduran bir şirketiz biz.
Çok teşekkürler. Gayet de açıklayıcı oldu.
Rica ederim.
Ee, iyi fuarlar dilerim.
Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.